<clears throat> Good luck.
Thank you.
Two days for you, it's okay.
İnşallah.
Twelve thousand dollars is win.
İnşallah.
Never before, you know, seventeen thousand you win. After one days you give it back. Okay.
Now I get it back.
Good luck. Yes, again. three hundred bet, big bets.
I'll be different.
on yedi bin dolar kazandı bir günde. Ertesi gün on yedi bin doları geri verdi. Onu söyleyeyim dedim de yine aynısını yapmasın diye. Allah, double. <clears throat> Good luck.
Now three hundred will go very bad.
<laughs> Double is very bad, you know. I know, I know.
Will not be bad. I will win. Don't worry. İnşallah.
Hiç dikkat etmemiştim o üç yüz T L'de. Valla <clears throat> bir tane eksik kalmıştı. O da double'a düştü. Mecbur çekeceğiz. Allah bana sabır versin. İnşallah fazla yemez. Yerse bunun dilinden kurtulamam valla. Hadi Fadi, hadi Fadi.
Yes. Yes.
Oo, perfect.
Yes. Yes.
Tabii yes dersin tabii yani. Ekran güzel önünde dersin. Hadi.
Good. Very good.
Oo maşallah Fadi.
Very good. Very good.
Really maşallah.
Maşallah.
That is long jackpot.
<laughs> No, small jackpot. Now what do you take money after you play?
Yeah.
Ha. Gerçi anlamaz ki bu yani. Parayı alıp cebine de koymaz.
Finish?
<clears throat> No, no. It's okay, you press.
Yeah, you I take this card for you. Yeah.
Okay, good.
Thank you. Thank you. Thank you, my friend. Bon chance for you too. For all of you. Finish?
Ah- Ahmet abiden şansı da aldı.
Finish?
Yes, yes, finish. Good luck.
Thank you.